Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. PUBG Mobile Beta'ya girdik. Merak ettim bu sefer ne gelecek diye bir gireyim bakayım dedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Farklı bir şey yapmışlar. Hoşuma da gitti. Açıkçası ayrıntılar güzel. Videonun üzerine ses kaydetmek zorunda kaldım. Maalesef ekipmanımız daha yok. Bir destek verirseniz mutlu olurum. Videoya beğeni ve kanala abone olmayı unutmayın. Gene lobide PMGC 2022 devam ediyor biliyorsunuz, finaller falan filan. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel fightlar dönüyor. Şimdi haritayı açtığımızda böyle sarı noktalar görüyoruz. Sarı çadır gibi yerler görüyoruz. Bir tanesini işaretledim. Bunların süreleri var. Süreleri bitmeden, dolmadan açılmıyor. Bir önceki temadaki gibi sandıkların süreleri vardı. Onun gibi düşünün ama bu sandık değil de tema parkının açılmasının süresi. Onun için herkes atlayıp direkt bir şeyler, silahlar, lootlar vesaireler alamayacağı için şöyle gördüğünüz gibi sirk gibi duruyor. Çadır gibi duruyor ama ben de en başta sirk zannetmiştim. Sirk gibi yapmışlar. Biraz sonra videoda da göreceksiniz. <laughs> Şok oldum. Çok farklı bir şey çıktı içerisinden. Evet, atladık. Bunun üzerine atlayıp yere atlarsanız canınız %10 falan kalıyor arkadaşlar. Bakın biraz sonra atladığımda göreceksiniz. Yukarıya çıkayım dedim. Bir manzaraya bakalım dedik. Her yeri görüyorsunuz buradan. Ama tabii ki süresi dolduğu zaman maalesef burada kalamıyorsunuz. Atlıyorum. Hayır. <laughs> Biraz eğlenelim. Bakın. Yani 10 değil, 1 kalıyor yani. Neyse geldik, canımızı doldurduk vesaire vesaire çadırın etrafında. Bir tane botçumuz geldi. Zaten full bot oluyor biliyorsunuz bu tarz betalarda. Tanıtım amaçlı video çekebilmemiz için betaya full bot atıyorlar. Alalım silahlarımızı, ne olur ne olmaz. Şimdi çadırımız açıldı. Çadır açıldı ve içinden böyle bir şey çıktı. Sushi dükkanı gibi bir şey. <laughs> Kendilerine özel bir şey yapmışlar sanırım bu sefer de. Yılbaşı özel.
Evet, içine girelim. İçi full loot. Keskin nişancılar, bir sürü ekipmanlar, lootlar, gonglarımız var. Gonglar çok hoşuma gitti. Çok güzel yapmışlar. Savaşabileceğiniz güzel alanlar var. Şimdi burada uçak gibi bir şey var. Aldım, gördünüz şimdi. Onları biraz sonra size göstereceğim. Ufak bir lootumuzu atalım. Sandık var burada da ayrıca. O sandığı da açacağız biraz sonra. Burada denedim fakat başarılı olmadı. Ne olduğunu bilmediğim için biraz sonra daha da güzel çözeceğiz olayı. Şurada sandık olması lazım. Ortada gene sandık. Yani öyle kolay yere koymuyorlar. Bunlardan her yerde var zaten. Şöyle bir gösterelim etrafı. Davullarımız, bavullarımız. Güzel yapmışlar. Fena değil yani. Sandığımız burada. Sandık açıldı. Sandıktan gene bir item aldık. Şu itemi aldık. Biraz sonra bunu da göreceksiniz ne olduğunu. İkincisini aldırmıyor zaten. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu biraz da bir önceki temadaki Messi'nin gibi bir şey düşünün. Topa dönüşüyordunuz ya. Bunda da böyle Çinlilerin işte bayramlarında, seyranlarında yaptıkları eğlencelerdeki o hayvanlar gibi oluyor. Çıkabiliyorsunuz. Bunun bir yakıtı yok. Baktım yakıtı gitmiyor. Yakıta ihtiyacınız yok bunun için. Kullandığımda, biraz sonra kullandığımda göreceksiniz daha hızlı gidiyor. Belli bir süre kullandıktan sonra bir daha basıp daha da hızlandırabiliyorsunuz. Turbosu var. Çok daha yükseğe zıplayabiliyorsunuz. Videonun büyük kısmında da ses olmayacak. Devamına müzik ekleyebilirim. Bilginiz olsun. Az sonra göreceksiniz. Buradan bir çıkalım. Tamam da dibine ekmek mi banacaksın? Loot bu kadar yeter. Burayı bu kadar uzun tuttuğumun farkında değilim. Ha, videomuzu 10 dakikanın üzerinde yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Evet. Çık çık çık. Yani M24'ler, Kar 98'ler, M4'ler, AK'ler vesaireler hepsi dolu.
Şimdi bu uçak gibi olayı gördünüz. Spider-Man'i bayağı bir anımsatıyor. Bunu da sadece takla atarak yükseliyor. Çıkamadığınız yerlere gene çıkabileceksiniz. Fakat mesafesi var. Mesafe ayarlı gene. Çok uzağa. Mesela Galata Kulesi'ne denedim ben. Olmadı. Tepesine doğru tuttum, olmadı. Bu tarz binaların üzerlerine falan çıkabiliyorsunuz. Pusucular için yine birebir olmuş. Çık üstüne yat. Buradan bir şeyler alalım gidelim. Bakalım pusucular ne yapacaklar yeni temada. Şimdi diğerini deneyeceğiz arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Botçuk da gitsin bir. Tamam. Evet. <coughs> Diğer itemimizi kullanalım artık ya. Bu ne? Bu nedir? Kullan kullan kullan. Giderken koşarken yapamıyorsunuz. Duracaksınız, öyle yapacaksınız. Evet, gördünüz yine aynı şekilde. Artık ne diyorlar buna, ejderha mı diyorlar, ne diyorlarsa pek de ejderhaya benzemiyor. Sol altta hızı gösteriyor. Benzin gösteriyor ama benzin bitmiyor. Beta sürümü olduğu için olabilir. Yeni modda, yeni tema modunda benzin bitiyor olabilir. Bakın tekrar bastığımda hızlandırdım. Bayağı bir hızlandı. Suya girdiğinizde otomatik olarak insana dönüşüyorsunuz. Yani alan dışında çok fazla kalmayacaksınız bunun sayesinde. Bunu bulduğunuzda problem yaşamazsınız alana girmek için diye düşünüyorum. Bayağı da hızlı gidiyor. Evet. Kıvıra kıvıra, kıvıra kıvıra. Hadi bakayım. Yandan yandan, bir sağdan bir soldan. Hadi bakalım. <laughs> Bayağı da eğlenceli aslında, bakmayın. Belli bir süresi var, doluyor görüyorsunuz. O dolduktan sonra bir daha bastığınızda hızlanacak. Ve onun da bir süresi var. Hızlı olmanın süresi de bitiyor zaten. Hızlı olduğunda bayağı bir yükseğe zıplıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz, hızlılığın süresi bitiyor aşağıda. Bayağı yükseğe zıpladık. Bitti, şu anda normal hızdayız. Tekrar doluyor. Evet arkadaşlar, buradan sonra izlemeye devam etmek isterseniz sevinirim. İzlenme oranları bizim için önemli. Yeni bir tema modunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.